Herkese merhaba ShiftDelete nokta net izleyenleri. Dijital Türkiye Blokzincir Hackathonu otuz saatin ardından tamamlanıyor. Biz de buraya geldik. Hem projeleri dinleyeceğiz hem de Türkiye Dijital Dönüşüm Ofisi Başkanı Ali Taha Koç'la projeyi konuşacağız. Hackathon'un kazananlarına neler verecek, ne fırsatlar sunacak. Belki Togg'un ödeme sistemi buradan çıkacak bir teknolojiden etkilenecek. Bakalım detaylar neler? Şimdi videomuza devam edelim. Evet, otuz saatlik blockzincir Hackathon'unun sonlarındayız. Nasılsınız öncelikle? Yorucu bir maraton sizi.
Evet, özellikle gençlerimiz için yorucuydu. Biz bir yarışmaya başlattığımız zaman Türkiye çapında binin üzerinde bir katılım oldu. Ön aşamaya geçen seksen sekiz tane genç arkadaşımızı, yirmi dört takımı İstanbul'a davet ettik. Ve arkadaşlar dünden itibaren otuz saattir gece beraber çorba da içtik ve çalışıyorlardı. Bugün sunumlarını da gerçekleştirdiler. Birazdan da bir, iki ve üçü açıklayacağız. İlk defa Türkiye'de E-Devlet'le blokzincir entegre edilmiş oldu. Çünkü hep blokzincir dediğimizde aklımıza kripto paralar geliyor ama biz blokzincir büyüktür kripto para mottomuz var. Blok zincirde daha fazla, daha farklı işler yapılabileceğini, özellikle dijital kimlik ve akıllı sözleşmeler konusunda projeler gerçekleştirebileceğine inanıyoruz. Bunu da en iyisi kime soralım dedik, gençlerimize sorduk. Sağ olsun gençlerimiz de çok güzel projeler gerçekleştirdiler ve biz Avalanche'da bir test ağı oluşturduk. Sadece düşünmediler, uyguladılar da. Bu test ağında bu projelerini gerçek hayata geçirdiler. Biz birinci, ikinci, üçüncü takım olan takımın projelerini değerlendirip belki bütün altmış bir milyon kullanıcımıza, E-Devlet kullanıcımıza sunmak için çalışmalarımıza devam edeceğiz.
Genelde yapılan sunumlarda Togg'u da çok kullanmışlardı. Şimdi Togg zaten kendini bir teknolojik ürün olarak konumlandırıyor.
Evet.
Önümüzdeki dönemlerde Togg'un ödeme sistemini böyle yerli, böyle etkinliklerden çıkmış bir yerli girişimden elde edebilir miyiz?
Tabii blokzincir dediğimiz zaman dağıtık mimaride Togg ve bizim akıllı cihazımız artık. O bir araba değil, teknolojik bir aygıt. Ve bu bağlamda baktığımız zaman E-Devlet de Türkiye'nin en önemli kamunun dijital dönüşüm projesi. Bundan dolayı da biz paydaşlarımızı hem TürkSat hem Togg hem de Avalanche, o da blokzinciri altyapısını sağladı. Onlardan oluşturduk. Togg bu konuda çok teknolojik olarak yeniliklere açık. E-Devlet de TürkSat da açık ve biz bu sinerjiyi oluşturup hem Togg'la hem E-Devlet'le blokzincir tabanlı teknolojileri bu yeni ürünlerimizde kullanmak istiyoruz.
Peki şimdi bizim takipçilerimiz tüm Türkiye olduğu gibi Togg'u heyecanla ve merakla bekliyor herkes. Togg'da böyle en yeni nesil ödeme yöntemlerini kesin göreceğiz diyebilir miyiz?
Şimdi onu ben söylersem Gürcan'la aram bozulur. <laughs> Ondan dolayı onu Gürcan'a sormakta fayda var. Ama şunu söyleyebilirim, Togg ve ekibi bu, bu tür organizasyonlarda herkesle beraber çalışıyor ve mutlaka zaten Avalanche'la Avax'la da bir bağlantısı var Togg'un. Yeni nesil teknolojiler üzerinde çalışmalarına devam ediyor. Ama daha da güzeli bugün yarışmada başarılı olan arkadaşların onlara hediye AVAX on bin dolarlık hediyeler dışında bir de Togg'u deneyimleme fırsatı vereceğiz. Birinci, ikinci, üçüncü olan arkadaşlar Togg'u deneyimleyecekler. Böylece Hem burada yapmış oldukları projeleri gerçekte direksiyon başına geçerek Togg'da da deneyimleme fırsatları olacak.
Değerli bilgiler için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Şimdi seksen sekiz kişi otuz saat boyunca farklı gruplara ayrılarak fikirlerini çıkarttılar, sunumlarını yaptılar. Sunumlar bitti. Jüri seçecek. Sizin sunum neydi ve sonuçtan beklentiniz neler?
Projemiz ihaleleri blockchain'e taşıyıp daha güvenilir hale, daha açık hale getirmekte, daha böyle kullanışlı hale getirmekte ihaleleri aplikasyon olarak. Sonuçtan memnunuz. Gayet bir devletimizin yani bir merkezi bir sistemin merkeziyetsiz bir sistemle birleştirmesi, bir yarışmayı bunları devletin yapması yani çok ilginç. Dünyada ilk galiba herhalde. O yüzden sonuçtan ben memnunum kendi çapımda. Arkadaşlarımız sunumlarını yaptı. Çok güzel projeler var. Bakalım, sonuçtan gayet memnunuz yani.
Peki faydalı oldu mu? Bir yani farklı bir şeyler kazandınız mı, öğrendiniz mi? Öyle bir fikir geldi.
Şimdi proje yaptıkça açıkçası feedbackler aldıkça, yani geri dönüş aldıkça jüriden daha çok şey öğreniyoruz. Sunum sırasında, demoları gösterme sırasında işte teknik açıdan birçok şey öğreniyoruz buradaki bir sürü mentor sayesinde. O yüzden böyle yarışmalara katılmak bizi çok geliştiriyor. Umarım devamı gelir. Digiathon iki bin yirmi üçte görüşürüz yani.
Evet sevgili izleyenler, az önce buraları doluydu çünkü mola vardı. seksen sekiz kişinin herkes takımlara bölünmüştü ve her takım sunumunu yaptı. Bu sunumun ardından jüri kararını verecek ve birazdan birinci takım açıklanacak. Birinci takıma on bin değerinde AVAX hediye edilecek ve ayrıca Togg'u da deneyimleme imkanı sunulacak. Evet, özellikle blockzincir gibi bir sisteme devletin bir etkinlikle ön ayak olması, bu yönde bir etkinlik düzenlemesi oldukça güzel bir gelişme. Özellikle bu tarz projelerle beraber insanlara da farklı bilgiler ve farklı fikirler ortaya çıkartıyor. Yararlı olduğunu düşünüyorum. Sizin görüşleriniz, düşünceleriniz neler? Aşağı yorumlarınızı bekliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.